Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in. Minel ana ila kıyamı yevmiddin. Allah ibadet ve itaatlerimizi kabul buyursun. Ramazan ayının münacatını, orucunu, iftarını kabul buyursun. Huzurlarınıza Emirül Mümininin Nehcül Belaga hutbe 193'ü arz ediyordum. Hammam ısrarla ey müminlerin emri, muttakileri bana anlat. Hem öyle anlat ki onları görür gibi olayım dedi. Emirül Müminin Hammam'ın ısrarı üzerine fazilet ehli, mümin ve dindar birisinde olması gereken sıfatlar hakkında şöyle buyurdu. فَالْمُتَّقُونَ ف۪يهَا هُمْ اَهْلُ الْفَضَائِلِ. Muttakiler, dindarlar, müminler fazilet ehlidirler. Muttakileri faziletli kılan haslet ve özelliklerinden ilki, onların konuşmaları isabetlidir. İkincisi, onların giyim tarzları orta hallidir. Üçüncüsü, onlar yürürken tevazu ile yürürler. Dördüncüsü, onlar gözlerini Allah'ın haram kıldığı şeylere karşı korurlar. Beşincisi, onlar kulaklarını kendilerine faydalı olan ilime vakfetmişlerdir. Altıncısı, onların nefisleri kolaylıkta nasıl ise zorluklarda da aynıdır. Yedincisi, Allah'ın onlara yazmış olduğu eceller olmasaydı cennete, sevaba olan iştiyaklarından ve azaptan olan korkularından dolayı bedenleri bir göz açıp kapayıncaya kadar ruhları bedenlerinde durmazdı. Sekizincisi, yaratıcı onların nefsinde büyümüş ve onun dışında her şey onların gözünde küçülmüştür. Dokuzuncusu, onların cennetle olan irtibatı tıpkı cenneti görüp ve oradaki nimetlenenlerden birisi olarak görürler. Cehennemle olan irtibatları ise her an cehennemi görüp adeta orada azap gören kişiler gibidir.
Muttakileri ve fazilet ehlini faziletli kılan haslet ve özelliklerinden 10.sü kulubuhum mahzunetun. Onların kalpleri daima hüzünlüdür. Hüzün yani hasret ve acı çekmek. Müminler hayır ve güzelliklerde kusur ettikleri için hasret çekerler. Müminlerin hasreti sadece dünyadadır. Kıyamette hiçbir hasret, gam ve kederleri olmayacaktır. Arif ve muttakilerin hüzünlerinin ilk nedeni Allah katında kendilerini kusurlu görmeleridir. Allah'ı hakkıyla niçin tanımadık? Niçin hakkıyla ibadetleri yerine getirmedik? Niçin insanlara yardım eli uzatmadık? Niçin daha fazla hayratta bulunmadık diye kendilerini kınarlar ve üzülürler, mahzun olurlar. Evet değerli müminler, hayat ve yaşamda insan fırsatları değerlendirmez ise binbir pişmanlık duyacaktır. Hatta bu pişmanlığı ayet-i kerime dile getirmiştir. Yarın kıyamet günü cehennem ehlinden bazıları bir kısım Rabbim bizi geri döndür de salih ameller işleyelim diyecekler. Geçmişimizi telafi edelim diyecekler. Ama artık dönüşü yoktur oranın. Dolayısıyla hal ki biz hayattayız, bir takım fırsatlar var elimizde, bunu iyi değerlendirelim. Arif ve muttakilerin hüzünlerinin ikinci nedeni halkın hidayetten sapmaları ve taassuplarıdır. Müminler ve ariflerin ruhları öyle eğitilmiş ki halkın, insanların hidayet ve sırat-ı mustakimden çıkmaları, taassup ehli olmaları onları üzmektedir, gamlandırmaktadır, kederlendirmektedir. Peygamberler bunun tanıklarıdır. Peygamberler ümmetleri hidayet olmuyorlar diye üzülüyorlardı. Peygamberler ümmetleri niçin hidayet olmuyorlar? İnsani fazilet ve kemala yükselme fırsatları varken niçin kendilerini aşağıya, bataklığa atıyorlar diye üzülüyorlardı. Kur'an-ı Kerim Peygamberimiz hakkında şöyle buyuruyor.
لَعَلَّكَ بَاغِعٌ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُ مُؤْمِنِينَ. Ey Peygamberim, ey Muhammed, mümin olmuyorlar diye adeta kendini helak edeceksiniz. Yani Peygamberimiz o kadar üzülüyordu ki bunlar niye hidayet olmuyorlar? O kadar gamlanıp kederleniyordu ki yüce yaratan ayet gönderdi. Yani kendini bu kadar helak etme, yıpratma. Ehl-i Beyt imamları daha keza müminler, dindarlar niçin hidayet olmuyor, insanlar niçin hidayet olmuyorlar diye üzülüyorlardı, zahmetler çekiyorlardı onların hidayeti için. İmam-ı Zaman Aleyhisselatü Vesselam da ümmetin hidayet olmayışına, ümmetin günaha bulaşmasına üzülüp, ağlayıp istiğfar etmektedir. Ziyaret-i Ali Yasin, İmam-ı Zaman Aleyhisselatü Vesselam hakkında okunan bir ziyaretnamedir. Mefatihül Cinan kitabımızda mevcuttur. O ziyaretnamenin bir bölümünde şöyle zikrolunmuştur. Esselamu aleyke hine tusalli ve taqnut. Esselamu aleyke hine terka'u ve tescud. Selam olsun sana namaz kılıp ve kunut tuttuğunda, rükû ve secde ettiğinde. Esselamu aleyke hine tuhallilu ve tukebbir. Selam olsun sana la ilahe illallah ve Allahu Ekber dediğinde. Esselamu aleyke hine tahmedu ve testağfiru. Selam olsun sana hamd ettiğin ve mağfiret dilediğinde. Alimlerimiz, müfessirlerimiz bu son cümleden maksatın ne olduğunu şöyle buyurmuşlardır. İmam Aleyhisselatü Vesselam'ın hamd etmesi ve mağfiret, istiğfar dilemesi, Şiaların, dostlarının ameli Ağa İmam-ı Zaman'a sunulmaktadır. Ameli iyi olmayan günahkar Şiaların amellerini gördüğünde Ağa İmam-ı Zaman mahzun olup hüzünlenip onların hakkında istiğfar etmektedir. Ehl-i Beyt aleyhisselatü vesselam ümmet, insanlar niçin hidayet olmuyor diye üzülmüşlerdir, gamgin olmuşlardır ve istiğfar ediyorlar. Arif ve muttakilerin hüzünlerinin üçüncü nedeni, Halkın hayat zorluklarına düşmesidir. Yani müminler ve arifler halkı zorluklar ve sıkıntılar içinde gördüğünde üzülüp mahzun olmaktadırlar. Güçleri doğrultusunda kendilerini halktan birisi ve hatta onlardan daha aşağı götürmüşlerdir. Emir-ül Müminin Nehcül Belaga mektup 45'te Basra valisi Osman İbni Huneyfe yazdığı mektupta şöyle buyuruyor. Dikkat edin Emir el Müminin bu buyruğuna. Emir el Müminin bir yöneticinin, halkın önünde olan birisinin nasıl olmasını bize beyan buyuruyor. Bu cümleler gerçekten de siyasilerin, halkın idarecilerinin masasında olması gerekiyor. Bana müminlerin emri denildikten sonra zamanın, dönemimde yaşayanların aç olmaları, onların sıkıntılarda olması beni nasıl rahatlatabilir? Ben nasıl rahat olabilirim? Balın en iyisini alma gücüne sahiptim. Buğdayın en kalitelisini almaya sahiptim. İpek elbiseler giymeye yol bulabilirdim. Fakat diyor Hicaz'da, Yemen'de bir ekmek bulamayan, tokluk denen şeyi hissetmeyen bu kadar yoksullar varken nefsim beni nasıl böyle lezzetlere sürükleyebilir? Böyle şey mümkün değil. Çevremde aç karınlar, susuz yanmış ciğerler varken ben nasıl geceyi tok geçirebilirim? Gerçekten dehşet verici cümlelerdir, dehşet verici sözlerdir. Şairin dediği bu duruma ben nasıl düşebilirim? Çevrende tabaklanmış deriye hasret olanlar, ciğeri yanmışlar varken karnı tok olarak yatman sana dert olarak yeterdir. Evet değerli müminler, halkın siyasetine yönelenler, halkın idaresine yönelenler, toplumun lideri olanlar Emir el-Mümininin bu buyruklarına dikkat etmelidirler. Dikkat edin değerli müminler. Bazen o kadar büyük nimet var bizim elimizde. Bu nefes alıp vermeler. Nefes alıp veremeyenler var.
Başımızı yastığa koyduğunda gözümüzü kapatıp uyumamız ne kadar büyük bir nimettir. İlaç alıp da uyuyamayanlar var. Ya bir 10 dakika uyusam, bir yarım saat uyusam deyip yakınanlar var. Ama Allah nice nimet verip bize. Değerini kıymetini bilelim. Bu nimetleri güzel değerlendirmeye gayret gösterelim. Dünya nimetini bir emanet olarak görmeliyiz. Allah'ın bize verdiği bir emanettir bu elimizde. Bizden öncekilere de verilmişti, bize de verildi. Bizden öncekilerden alındığı gibi bizden de alınacaktır bunlar. Zamanı geldiğinde sahibine iade edeceğim bu emanetini. Dünyaya bakışımız, dünya nimetlerine bakışımız bankanın veznede çalışan memuru gibi olmalıdır. Veznede çalışan memura günlerce milyon eurolar, dolarlar getiriyorlar bankaya, alıyor, hiç sevinmiyor o paraları aldığında. Ve aynı gün milyon dolarlar da bankadan para çekildiğinde, teslim ettiğinde ona da hiç üzülmüyor. Diyor ben emanetçiyim. Al ver, benim işim budur, emanetçiyim ben. Biz de dünya nimetlerine bu bakış açısıyla bakar isek ne gamlanırız, ne mahzun oluruz, ne de kederleniriz. Ayet buyuruyor ki ve enfiku mimma cealekum mustahlafine fihi. Sizin tasarrufunuza verdiğimiz malların bir kısmını onun yolunda harcayın. Allah bize bu nimeti verdi. Allah yolunda da bir kısmını harcayalım. Allah bizleri nimetin değer ve kıymetini bilen salihlerden karar kılsın.